Hamas-İsrail arasındaki gerilim 4 günlük Kudüs turu için İsrail'e giden Türkleri de etkiledi. Almanya'dan İsrail'e giden 37 kişilik Türk grubu çatışmalardan kaçıp Türkiye'ye geldi. İstanbul Havalimanı'na inen gurbetçiler yaşadıkları o dehşet anlarını anlattı.
Bizim son günümüzden önce bombalar başlamıştı Cuma günü sabahından. Bizim olduğumuz yere de bombalar geldiydi. Biz direkt Mescid-i Aksa'dan 1 kilometre ilerideydik. Oraya da bombalar geldi. Bunları da hem duyduk hem gördük.
Türk kafile yurda ayak basar basmaz rahat bir nefes aldı. Ama gördükleri manzaraların hala etkisindeydiler.
Biz oraya tedbirli gitmiştik ama böyle bir savaşın ortasında kalacağımızdan bizim de öyle bir şeyle karşılaşacağımızı ummuyorduk. Grup da buna hazır değildi. Müslümanlara karşı, yani sözlü olmasa bile bize, özellikle bize karşı psikolojik vücut diliyle bir baskıları oldu.
İster istemez bir korku oldu. Herkes bir telaş içindeydi. Neyin ne olacağı belli değildi. Çünkü haberlere göre 5000 ile 7000 bomba arası atılmıştı. Bir de bombaları biz havada hep görüyorduk.